Merhaba çocuklar, umarım iyisinizdir. Bugün üçgen, kare ve dikdörtgen soru çözümü yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Yukarıdakilerden kaç tanesi dikdörtgene ait özelliklerdendir demiş. Şimdi birincisinde karşılıklı kenarları birbirine eşittir demiş. Dikdörtgende karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Yani A B kenarının uzunluğuyla karşısında bulunan C D kenarının uzunluğu birbirine eşit. Aynı zamanda A C kenarının uzunluğu ile karşısında bulunan B D kenarının da uzunluğu birbirine eşittir. Yani bu doğru. dört dik açısı vardır. Doğru. Her bir açısı doksan derecedir. Yani dik açıdır. Dolayısıyla bu da doğru olmuş oldu. İç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir demiş. Şimdi her bir açısı doksan dereceydi ve dört tane açısı var. O zaman doksanla dördü çarparsak iç açıları toplamı üç yüz altmış derece olur. Bu da doğrudur. İki köşegeni vardır. Evet, dikdörtgenin iki tane köşegeni vardır. C B köşegeni ve A D köşegeni, bu dikdörtgene ait olanlar. İki tane köşegeni var ve aynı zamanda bu köşegen uzunlukları da birbirine eşittir. Yani dördüncüsü de doğru oldu. Bize kaç tanesi dikdörtgene ait özelliktir diyordu. Dördü de dikdörtgene aittir diyoruz. İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi karenin özelliklerinden değildir? Tüm kenarları birbirine eşittir. Evet, karenin tüm kenarları birbirine eşittir. Yani A B kenarı B D'ye, C D'ye ve A C kenarına eşittir diyoruz. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Karede de dikdörtgende olduğu gibi iki tane köşegen vardır ve bu köşegen uzunlukları birbirine eşittir. C B köşegeni ve A D köşegeni var karemizde. Bunların uzunlukları birbirine eşittir. Doğru. İç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Bütün dörtgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Zaten şöyle de anlayabiliriz. Karenin de her bir açısı doksan derecedir. dört tane açısı olduğuna göre doksan çarpı dörtten yine iç açıları toplamı ne olacak? üç yüz altmış derece, yani yanlış olan C şıkkı oldu. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Hangi kenarlar bunlar? Şimdi A B kenarına bakıyorum. A B kenarını yazdık.
E, sembolle bu şekilde gösteriyoruz. Büyük harflerle A B yazıp köşeli parantez koyuyoruz. Paraleldir. Paralellik sembolü. A B'nin karşısında hangi kenar var? C D. Yani A B kenarı C D kenarına paraleldir diyoruz. Bakıyorum A C kenarı. A C kenarı paraleldir. A C'nin karşısında hangi kenar var? B D. B D kenarına diyorum. Burada mesela A C değil de C A diye de isimlendirebilirsiniz. Ya da B D değil de D B kenarı olarak da isimlendirebilirsiniz. Her ikisi de aynı şeydir. Üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki kareyi hangisiyle isimlendiremeyiz? İsimlendirirken e, dikkat etmemiz gereken sırayla gitmek. Yani ya saat yönünde ya da saat yönünün tersine sırayla gitmemiz lazım. A şıkkında P, R, T, S demiş. P, R, T, S. Doğru bir isimlendirme. B şıkkında T, S, P, R demiş. T, S, P, R. Harf atlamamış. Doğru. C şıkkında P, S, T, R demiş. P, S, T, R. Doğru. D şıkkında da R, S, P, T demiş. Şimdi R dedi. R'den sonra eğer bu tarafa gidecekse R, P, S diye gitmesi lazım. Bu taraftan gidecekse R, T, S diye gitmesi lazım. Ama R'den S'ye atlamış. Yani R, S demiş. O zaman bu yanlış oldu. Bu şekilde isimlendiremeyiz diyoruz. Devam edelim. Dördüncü sorumuzda aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur diyor. Dikdörtgenin üç simetri doğrusu vardır. Bakalım. Şimdi birinci simetri doğrusu şudur. Simetri doğrusunu neye göre çizeriz? Şimdi bu doğruyu çizdiğimizde solda kalan kısım ve sağda kalan kısmın birbirine eşit olması lazım. Yani siz bu çizgiden katladığınızda sağ kısım sol kısımla tamamen örtüşür, üst üste gelir. Bu birinci simetri doğrumuzdur. İkinci simetri doğrusu da bu şekildedir. Burada da yukarıdaki kalan kısımla aşağıdaki kalan kısım birbirine eşittir. Yani bu çizgiden itibaren katladığımızda tam olarak birbiriyle örtüşür diyoruz. Karenin dört simetri doğrusu vardır. Bakalım şimdi birinci simetri doğrusu dikdörtgende olduğu gibi bu şekilde. Sol ve sağ kısım birbirine eşit. İkinci simetri doğrusu bu şekilde yine dikdörtgenle aynı. Karede farklı olan şey şu: karenin köşegenleri de simetri doğrusudur. Yani Üçüncü simetri doğrum ve dördüncü simetri doğrum. Yani karenin dört tane simetri doğrusu vardır. Doğru. Dikdörtgenin üç tane demişti. Yanlış. Dikdörtgenin iki tane vardı. Üçgenin köşegeni yoktur demiş. Şimdi hemen bir üçgen çizelim. Ee, köşegen ard arda gelmeyen köşeleri birleştiriyordu. Yani siz A ve B kenarını birleştirirseniz bu zaten kenar olur. Ard arda gelen noktaları birleştirmiyordu. E, A noktasını seçtim. B'yi atladım, C'ye geldim. Birleştirdiğimde yine A C kenarını elde etmiş olurum. Çünkü aslında A C de ard arda gelir, A ve C noktaları da. Yani üçgenin köşegeni yoktur diyorum. Doğrudur. Kaç tanesi doğrudur diyordu bize. Bu yanlış. iki ve üç doğruydu. iki tanesi doğrudur diyoruz. Yani cevabımız B şıkkı.